Ondan sonrası Ay Çocuk onu artık hakkında pek bir şey bilmediği eski dünyasına göndermeye çalışır mıydı? Geri dönmeyi istemiyordu Bastian ve mücevheri alıkoymak istiyordu. Derken aklına yeniden Ay Çocuğun mücevheri geri isteyeceğinin hiç de kesin olmadığı düşüncesi takılıyordu.
Bu söylediklerimin kulağınıza nasıl geldiğini tahmin edebiliyorum. Belki sizi kırıyorum, belki sınırlarınızı zorluyorum. Ama bilmeniz gerek. En azından Nedim'in yaşadığı süreci daha iyi anlayabilmeniz için. Eğer kendinizde hala bu sürecin bir parçası olma gücünü bulabilirseniz...
Özür dilerim. Özür dilerim. Ben gerçekten iyi değilim. Kafam çok karışık. Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Eğer sizin doktorunuz olsaydım bu söylediklerimi hemen unutmanızı, üzerinize daha fazla yük almamanızı söylerdim. Ama ben Nedim'in doktoruyum. Siz yine de kararınızı verirken bu söylediğimi atlamayın.
Her zehrin bir panzehri ve her gerçek öykü bir bitmeyecek öyküdür. İnsan dileğinin yerine gelmeyeceğini bildiği sürece belki de yıllar boyu bir şey dileyebiliyordu. Ama dilediği düşün gerçekleşme olasılığı ansızın karşısında durunca o zaman tek şey diliyordu. Onu hiç dilememiş olmayı. Umut beklediği şey felaketi, nefret ettiği şeyse kurtuluşuydu.
Beklediği şeyi felaket, nefret ettiği şey kurtuluşuydu.
Cemre.
Gidelim.
Beyefendi bekleyin dedi.
Gidelim dedim.
Cemre!
Nedim hayır. Çok tehlikeli. Lütfen sakince elimi tut. Düşeceksin.
Nedim dur! O buraya senin için gelmedi. Eğer peşinden koşup merdivenlerden yuvarlanıp başa dönmek istiyorsan, eğer her şeye baştan başlamak istiyorsan devam et. Ama eğer hesaplaşmak istiyorsan dur. Hesaplaşmak istiyorsan ayakta dur.
Hesaplaşmak. Hesaplaşmak. Sözlük anlamı, birbirindeki alacakla vereceğin hesabını yaparak durumu açıklığa kavuşturmak. Alacaklının verecekliden alacağını alması. Hesaplaşmak. Karşılıklı hesap görmek. Alacağın vereceğin kalmaması. Mecazi anlamı, kırıcı bir davranışın, zarara uğratıcı bir eylemin öcünü almak için karşı eylemde bulunmak.
Cemre. Cemre uyumadığını biliyorum. Peki. Sürpriz olsun o zaman.
Evet doktor hanım. Gelinle neler konuştunuz bakalım? Yani sakınca varsa şey tabii ama...
Tabii ki sakıncası var Agah Bey.
Ama yani doktor hanım siz de işinize geleni söyleyip işinize gelmeyeni... <clears throat> Ben de şimdi yani laf olsun, dedikodu olsun diye değil. Yani ne yapılabilir diye soruyorum.
Ben konuşmam gereken her şeyi gelininizle konuştum Agah Bey. Bir doktor olarak sizden artık bu meselenin dışında kalmanızı rica ediyorum.
Laf mı yani şimdi bu? Doktor hanım, yeğen benim, gelin benim, oğlan benim. Ben bu konu dışında nasıl kalabilirim doktor hanım?
Ama mesele sizin değil. Yani en azından şu an için yeğeniniz ve gelininiz arasında. Araya girerseniz gidişata yarar değil, zarar vermiş olursunuz. Bırakın Cemre Hanım kendi kararını kendi versin.
Ne kararı verecekmiş Cemre Hanım? Doktor değil ki, ketum. Allah'ım sabır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.